Çevrendeki insanların aslında kim olduğunu gerçekten biliyor musun? Manipülasyon çoğu zaman yanı başınızda, gözlerinizin önünde sinsice gerçekleşiyor. Bazen bir alışveriş esnasında, bazen bir iş toplantısında, hatta sokakta yürürken duyduğunuz bir sohbetin arkasındaki gizli niyetlerde. Günler, haftalar hatta aylar sonra, aslında bu kişi ne demek istemişti dediğiniz olmuştur kuvvetle muhtemel. Acaba ben mi yanlış anladım? Bir insan niye böyle bir şey yapar ki? Beni saf yerine mi koydu? Gibi cümleleri zihninizde döndürüp durursunuz. Ya en yakın dostun, ailen ya da iş arkadaşların seni farkında bile olmadan manipüle ediyorsa? O zaman gelin beraber bu durumlar karşısında neler yapmanız gerektiğini ele alalım. Manipülasyon, bir kişinin, bazen de birçok kişinin duygularını, düşüncelerini veya davranışlarını, kendi çıkarları doğrultusunda bilinçli ya da bilinçsiz şekilde yönlendirme ve kontrol etme sürecidir. Manipülatör, genellikle kontrol sağlamak, güç kazanmak, kendi çıkarlarını korumak, suçlu hissettirerek fayda elde etmek ve ilişkileri yönetmek gibi amaçlarla hareket eder. Zihinsel oyunlar sadece kötü niyetli insanlar tarafından yapılmaz. Bazen, kişiler farkında olmadan da psikolojik teknikler kullanabilir. İnsanlar, başkalarının duygularını etkileme veya yönlendirme amacı taşımadan, kendi ihtiyaçlarını veya isteklerini yerine getirebilmek için bu yöntemlere başvurabilir. Bu durum, genellikle toplumda veya yakın ilişkilerde bilinçsizce ortaya çıkar. Örneğin, bir çocuk, ebeveynlerinin üzülmesini sağlamak için ağlamaya başlayabilir veya onları suçluluk duygusuna sokarak istediklerini elde etmeye çalışabilir. Bu tür davranışlar, çocukların çoğu zaman bilinçli bir şekilde değil, fakat kendi ihtiyaçlarını elde edebilme isteğiyle ortaya çıkar. Şimdi, hiç beklemediğiniz kişilerin bile bilinçli ya da bilinçsiz olarak kullandığı 10 tehlikeli psikolojik tekniği derinlemesine keşfedelim. Hazırsanız, hemen başlayalım. Gaslighting terimi, 1938 yılında Patrick Hamilton tarafından yazılan Gaslight adlı tiyatro oyunundan gelir. Oyun, 1940 ve 1944 yıllarında iki farklı film uyarlamasıyla sinemaya da aktarılmıştır. Özellikle 1944 yapımı Gaslight filmi, bu kavramın popülerleşmesinde büyük rol oynamıştır. Hamilton'ın bu eseri aldatma, manipülasyon ve psikolojik istismarı konu alır. Bir adam eşini akıl sağlığından şüphe ettirmek için evdeki gaz lambalarının ışığını bilinçli olarak kısar. Ancak bunu inkar ederek kadının gerçeklik algısını çarpıtır. Karanlık ve gerilim dolu bir atmosferde ilerleyen oyun, eşini delirdiğine inandırmaya çalışan ve bu süreçte ondan çalmayı planlayan bir adamın etrafında döner.
Gaslighting, karşı tarafın algınızı çarpıtarak sizi kendi hafızanızdan ve gerçeklik duygunuzdan şüphe ettirecek şekilde manipüle etmesidir. Zamanla kendinizi sürekli suçlu hissedebilir, olayları yanlış hatırladığınızı düşünebilir ve gerçeklikten kopuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bunu hiç söylemedim, sen uyduruyorsun ya da herkes senin çok hassas olduğunu söylüyor, belki de gerçekten abartıyorsun gibi cümleler, kişinin kendine olan güvenini sarsar ve manipülatörün kontrolü ele geçirmesine yardımcı olur. Böyle bir durumda, yaşadıklarınızı yazılı veya ses kaydı gibi somut delillerle kaydetmek, suçluluk duygusuna kapılmamak ve güvendiğiniz insanlardan destek almak önemlidir. En önemlisi, sezgilerinize güvenmek ve kendi gerçekliğinizi korumaktır. Bir kişiyi cezalandırmak amacıyla onu görmezden gelmek veya iletişimi kesmek suretiyle yapılan bir psikolojik tekniktir. Bu yöntem, genellikle duygusal olarak zor durumda kalmaya yol açar. Çünkü sessizlik, yalnızlık ve terk edilme korkusu oluşturur. Örneğin, partnerinin günlerce mesajlarına cevap vermemesi veya önemli bir konuda sessiz kalması, karşınızdaki kişiyi duygusal olarak yıpratmaya yönelik bir strateji olabilir. Bu tür oyunlar, pasif-agresif bir şekilde kullanılarak, karşı tarafı hem suçlu hissettirmeyi hem de tepki vermeye zorlamayı amaçlar. Kişi, iletişimsizlikle birlikte kendini görülmemek veya duyulmamaktan dolayı büyük bir boşlukta hissedebilir. Sessizlik, kişisel bir saldırı olarak algılanabilir. Bu durumda, kendinizi suçlu hissetmeden açık iletişim kurmaya çalışın, abartmadan. Onlarca arama, mesaj, sürekli alttan almak genellikle durumu iyileştirmez. Duygusal olarak mesafeli kalmak, bu tür oyunlara karşı korunmanıza yardımcı olur. Kullanılmamak için haklı olarak uygulayacağınız bu taktiklerde, karşınızdaki kişiyi kaybetme riskini de göz önünde bulundurmanız gerekir. Kurbanın değil, oyuncunun kaybetmekten korkması gerekir. Suçluluk yükleme, bir kişiyi haklı bile olsa suçlu hissettirme taktiğidir. Manipülatör, karşısındaki kişinin vicdanını kullanarak ona duygusal baskı yapar ve suçluluk duygusuyla onu yönlendirir. Bu yöntem, kişinin kendisini kötü hissetmesini sağlayarak, onun davranışlarını değiştirmeye ya da belirli bir şekilde tepki vermeye zorlar. Çoğu zaman suçluluk, gerçek bir yanlışlık yapılmadığı halde, kurbanın duygu ve düşüncelerini sorgulatarak kullanılır. Düşünün, bunu bana nasıl yaparsın? Beni ne kadar üzdüğünün farkında mısın? Gibi ifadeler, karşı tarafı kendisini suçlu hissetmeye zorlar ve genellikle manipülasyonun başlangıcını işaret eder. Kişi, suçluluk duygusuyla başa çıkmak için kendini savunma yoluna gider veya istemediği şeyleri yapmak zorunda hisseder.
Manipülatör, sürekli suçluluk yükleyerek, hedef aldığı kişinin düşünce ve duygularını kontrol etmeye çalışır. Suçluluk duygusuyla sizi kandırmaya çalışan kişiye karşı, net bir şekilde tavır koyarak kendinizi savunmalısınız. Tartışmaya açık olmalısınız. Karşı tarafın size yüklemeye çalıştığı suçluluğu kabul etmemek ve duygusal baskıya boyun eğmemek gerekir. Kendi değerlerinize ve hislerinize güvenerek, gerekirse açık bir şekilde, bu konuda suçlu hissetmiyorum diyebilmelisiniz. Ayrıca, duygusal manipülasyon karşısında sakin kalmak ve bu tür ifadelerin amacını fark etmek, kendinizi savunmak için güçlü bir adımdır. Sahte fedakarlık, manipülatörün yaptığı iyilikleri veya hizmetleri, ilerleyen zamanlarda karşılık almak amacıyla kullanmasıdır. Bu durum, genellikle kişinin gözünde kendisini fedakar bir insan olarak göstermek ve karşısındaki kişiyi suçluluk duygusuyla manipüle etmek için yapılır. Manipülatör, başkalarına iyilik yaparak bir nevi borçlu hissettirir ve ardından bu iyiliklerin karşılığını bekler. Bu taktik, karşıdaki kişiyi baskı altına alır. Çünkü ne kadar değerli bir şeyler yapıldığı sürekli dile getirilir. İnsanlar, yapılan iyiliklere karşılık vermek zorunda hissedebilirler. Ancak aslında bu olay, manipülasyonun ta kendisidir. Örneğin, senin için her şeyi yaptım ama sen beni düşünmüyorsun bile. Bu tür ifadeler, oyuncunun karşısındaki kişiye yaptığı şeyleri sürekli hatırlatıp bir şeyler beklediğini gösterir. Kişi, kendisini baskı altında hissedebilir ve yapılan iyiliklere karşılık verme isteği duyabilir. Sahte fedakarlığa karşı korunmak için, insanların yaptıkları iyiliklerin samimiyetini sorgulamak önemlidir. Birinin sürekli olarak yaptığı iyilikleri dile getirmesi, çok sinir bozucu olabilir. Kendinizi baskı altında hissetmeden, rahatsızlıklarınızı net bir şekilde ifade etmek önemlidir. Samimiyetsiz ve çıkara dayalı iyiliklere karşılık verme zorunluluğunuzun olmadığını bilmeniz, sahte fedakarlığa karşı koymanın en etkili yoludur. Ani övgü ve aşağılama döngüsü, bir kişiyi önce övüp, ardından aşağılayarak güvenini sarsma taktiğidir. Oyuncu, hedef aldığı kişinin kendine güven duymasını sağladıktan sonra, beklenmedik bir şekilde onu küçük düşürür. Bu oyun, kişiyi duygusal olarak çelişkide bırakır. Başlangıçta övgü, kişiyi daha güçlü hissettirirken, sonrasında yapılan aşağılamalar, kişiyi sorgulamasına ve kendinden şüphe etmesine neden olur. Bu döngü, manipülatörün hedefini kafa karıştırıcı bir şekilde kontrol etmesine olanak tanır. Şu cümleden yola çıkalım. Sen gerçekten akıllısın ama bazen çok aptalca şeyler yapıyorsun. Bu tür ifadeler, kişiyi hem iyi hissettirir, hem de aniden aşağılayarak güvenini sarsar. Sürekli bu tür duygusal dalgalanmalara maruz kalan kişi, manipülatörün oyununu fark etmekte zorlanabilir. Böyle bir taktiğe karşı, duygusal tutarsızlıkları fark etmek ve başkalarının söylediklerini objektif bir şekilde değerlendirmek önemlidir. Aşağılayıcı bir üslup kullanan kişilere ders vermek gerekir ki bir daha yapmasınlar. Ders vermek, bu tür davranışlara karşı koymanın en etkili yollarındandır.
Çarpıtılmış gerçekler, olayları yanlış bir şekilde sunarak kişiyi yanıltma taktiğidir. Oyuncu, gerçeği çarpıtarak hedefin güvenini sarsmayı amaçlar. Bu taktik, kişinin algısını bozar ve sürekli olarak doğruyu sorgulamasına yol açar. Çoğu zaman, oyuncu, olayları olduğundan farklı anlatarak hedefin hafızasını ve algısını karıştırır. Şu sözlere bakalım. Ben öyle demedim, sen yanlış anladın. Ya da sen yanlış hatırlıyor olabilir misin? Gibi ifadeler, gerçeği çarpıtarak kurbanı yanılttığını gösterir. Olayları sistematik bir şekilde değerlendirin. Somut delillerle doğrulama yapın ve güvendiğiniz bir kişinin görüşünü alın. İspatı olan bir şeyin izahı azalır. Belgeler ve tanıklar özellikle iş hayatında çok önemlidir. Çünkü işin içinde para vardır. Deliller, çarpıtılmış gerçeklere karşı en etkili savunmadır. Kurban rolüne bürünme, kişinin kendi hatalarını kabul etmeyip sürekli mağdur gibi görünmeye çalıştığı bir manipülasyon taktiğidir. Manipülatör, hatalarını başkalarına yükler ve kendini mağdur olarak gösterir. Bu şekilde, çevresindekilerden empati ve ilgi elde etmeyi amaçlar. Sürekli savunma yaparak ve hatalarını kabullenmeyerek karşısındaki kişiyi suçlar. Örneğin, ben zaten herkes kadar şanslı değilim. Sürekli bana yükleniyorsunuz. Siz anlamıyorsunuz ama özel hayatımda çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Bu ifadeyle, kişi gerçek hatalarını göz ardı edip kurban rolüne bürünür. Kurban rolü yapanlara karşı duygusal tepkilerden kaçının. Gerçek mağduriyet ile manipülatif kurban rolünü ayırt etmeye çalışmak, kişinin sorumluluklarını üstlenmesini sağlamak, bu tür davranışlara karşı koymanın en etkili yollarındandır. Dedikodu ve bilgi manipülasyonu, bir kişinin bilgiyi çarpıtarak veya yanlış aktararak başkalarını manipüle etmesidir. Bu taktik, insanların birbirleri hakkında olumsuz düşünceler geliştirmelerine ve güven duygularını zedelemeye yönelik bir stratejidir. Manipülatör, gerçek olmayan veya eksik bilgileri yayarak kişiler arasında güvensizlik oluşturmayı hedefler. Bu durum, özellikle sosyal çevrelerde veya iş yerlerinde çatışmalara ve ayrılıklara yol açabilir. Yaygın olarak kullanılan cümle kalıplarından bir tanesini inceleyelim. O kişi senin hakkında hiç de iyi konuşmuyor. Gerçekten seni çok eleştiriyor. Bu tür bir söylem, dedikodu yaparak kişilerin arasına mesafe koymaya ve onların ilişkilerini zedelemeye yöneliktir. Bilgi manipülasyonu, bireylerin birbiriyle olan güvenini sarsmak için güçlü bir araçtır. Dedikoduya kulak asmamaya çalışın ve duyduğunuz bilgilerin doğruluğunu sorgulayın. İnsanlar arasındaki ilişkileri doğrudan gözlemleyin ve başkalarına dair olumsuz yorumlara karşı temkinli olun. Değer verdiğiniz kişileri savunun ki oyuncu kalkanlarını indirebilsin.
Acele karar almaya zorlama, bir kişiye düşünmeden hızlı bir şekilde seçim yapması için baskı yapma taktiğidir. Manipülatör, kişiyi paniğe sürükleyerek, zaman baskısı ve korku oluşturarak düşünme süresi tanımadan karar vermeye zorlar. Bu durum, kişinin duygusal reaksiyonlarını kullanarak mantıklı ve sağlıklı bir karar alma yeteneğini engeller. İnsanlar çoğu zaman aceleye getirilmiş kararlarla pişmanlık yaşar. Çünkü bu tür kararlar genellikle aceleyle alınır ve sonuçları uzun vadede istenmeyebilir. Örneğin, bu indirim sadece bugün geçerli, hemen almazsan kaçırırsın. Bu projeyi kabul etmen lazım, yoksa terfi şansını kaybedersin. Bu tür ifadeler, kişiyi baskı altında hissettirmeye ve bir an önce seçim yapmaya zorlar. Manipülatör, zaman kısıtlaması oluşturarak kişinin daha dikkatli düşünmesini engeller ve acele kararlar aldırarak onun üzerinde kontrol sağlamayı hedefler. Acele kararlar almaktan kaçının ve zaman tanıyın. Verilen kararın sonuçlarını değerlendirmek için kendinize bir süre ayırın. Bu şekilde sağlıklı ve mantıklı kararlar alabilirsiniz. İma yoluyla yönlendirme, açıkça bir şey söylemek yerine dolaylı bir şekilde, ima ederek kişiyi istediği tarafa yönlendirme taktiğidir. Bu tür yönlendirmeler, açıkça direktifler vermek yerine, kişinin bilinçaltına mesajlar yerleştirerek onun düşüncelerini etkilemeyi amaçlar. Oyuncu, doğrudan söylemek yerine, söyledikleriyle bir suçluluk duygusu ya da sorumluluk yükler. Böylece, kurban, ima edilen mesajı almak zorunda hissedebilir ve istenilen davranışa yönlenebilir. Şu cümledeki üstü kapalı mesaja bakalım. Keşke herkes verdiği sözleri tutsa, ama neyse. Gibi ifadeler, kişiye doğrudan bir suçlama yapmadan, onu suçlu hissettirmeye yönelik bir imadır. Oyuncu, bu şekilde bir mesaj vererek, karşı tarafın kendisini kötü hissetmesini sağlar ve belki de ona yapılan şeyin yanlış olduğunu fark etmesini telkin eder. Bu tür dolaylı mesajlar, kişiyi duygu ve düşüncelerinde yönlendirmenin etkili bir yoludur. İma yoluyla manipülasyona karşı en iyi savunma, durumu net bir şekilde değerlendirmektir. Hisleriniz bu konuda size yardımcı olacaktır. Dolaylı mesajları doğrudan sorgulamak ve ima edilenlere karşı atak yapmak, oyuncuyu engelleyecektir. Manipülasyon ve manipülatör kavramları, genellikle belirli bir eğitim almış, özel gruplarla ilişkilendirilse de, gerçekte bu taktikler sadece belirli bir kesime ait değildir. Çoğu insan bu yöntemleri eğitim yoluyla değil, çevresinden, yetiştirilme tarzından, sokaklardan ve günlük yaşamdan öğrenir. Manipülasyon, yalnızca elit kesimler veya uzman kişiler tarafından değil, yanı başınızdaki bir arkadaş, sokakta rastladığınız bir satıcı, mahalledeki bir esnaf ya da iş yerindeki bir çalışan tarafından da uygulanabilir. Çıkar çatışmaları söz konusu olduğunda, kimin ne yapacağını kestirmek zordur. Bu yüzden daima uyanık olup durumları doğru analiz etmek zorundasınız. Manipülasyonun farkında olmak önemli ama ona karşı koymak daha da önemli. Her başlıkta savunma yollarına özel olarak değindik.
Şimdi ise kendini korumanın genel ve etkili yollarına göz atalım. Özgüvenli ol. Manipülatörler genellikle kendine güvenmeyen insanları hedef alır. Kararlarının arkasında dur ve kendine güven. Kendine güvenmek, işte bu kadar önemli. Sınır koy. İnsanlara hayır demekten korkma. Sağlıklı sınırlar koyarak başkalarının seni yönlendirmesine engel olabilirsin. Farkındalık kazan. Manipülasyon tekniklerini öğrenmek ve tanımak sana büyük avantaj sağlar. Ne zaman manipüle edildiğini anlarsan, ona göre tepki verebilirsin. Peki, sen bu taktiklerden biriyle karşılaştın mı? Yaşadıklarını yorumlarda paylaş. Öğrenelim, tartışalım ve farkındalık kazanalım. Bir sonraki videoda ilgi çekici içeriklerle karşınızda olacağız. Kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.